Ben diyorum Çağan. Onlarla oynamana, onlarla oynamana izin.
Sen, sen arkadaşların çingene.
Benim arkadaşlarım fen lisesine gitmeye çalışıyorlar. Seninkileri sokaktan toplayabiliyorlar mı?
Toplayabiliyorlar.
He, bok.
Kaan toplayabiliyor iki kişi.
Ben de seni toplayacağım işte böyle. Kaan Emre abi topluyor, ben de seni toplayacağım böyle.
Herkesi böyle alacağım, senin başını süreceğim.
Bok. Ben sana diyorum bok. Bu, bu ev aldığım, bu ev aldıklarını da döverim. Seni de döverim. Hepinize birbirine çarpa çarpa döverim.
Hep e,
Heh, daha konuşamıyor salak. Seni onlar salak oluyor.
ağladığımdan dolayı.
Evladığından dolayı kız erkek olur. Onu atarsan seni döverim.
Hayır, onu elleme Çağan.
Anne. Sakın Sultan bir şey yapma, yemek de verme. O ne yaparsa yapsın kendini yapsın.
Kendim yapıyorum zaten.
Sokak çocuğu gibi olsun. Ailesiz kız gibi olsun.
Ailesiz kız gibi mi? Senin gibi mi olayım?
Evet. Hayır, dışarı, dışarıda, dışarıda annesi olmayan çocuklar gibi olsun.
Sokak çocuğu. Sokak çocuğu. Sokak çocuğu. Sen annene küfrediyorsun. Sokakta oynuyorsun, ona buna küfrediyorsun. Tamam oyna, çık oynama demiyorum ama yeter. Her gün her gün her gün her gün çıkmayacaksın bak.
Sokakta mı?
Tüm hakkını yedin. Şimdiye kadar tüm hakkını yedin. Bitti. Tüm hakkını kullandın.
Ne so
Bir daha çıkmak yok.
ne, neden ben sokağa çıkıyorum, bahçeye çıkıyor?
Aynı şey bahçe sokakta değil mi? Ev mi bahçe?
Hayır. Bahçe.
Yok, bahçeye de çıkmayacaksın. Sokağa da çıkmayacaksın, bahçeye de çıkmayacaksın. Evden dışarı annemsiz çıkmayacaksın. Annem seni bir yere götürürse anca öyle çıkacaksın. Ben sana diyorum Çağan, anahtarları her gün böyle toplarım.
Bak. Sen benim.
Anahtarları her gün böyle toplarım. Çıkmana izin vermem.
Sen ben. Sen padişah mısın ki almayabiliyorsun?
Ben sultanım.
Eyvah, kırıldı mı?
Hayır, hayır, hayır.
Ver onu bana.
Ben sultanım, padişahım lan ben.
Değilsin.
Öyleyim.
Tamamen ablasın özellikle.
Sen de özelliksiz şahsın, özelliksiz.
Hayır.
O yere atarsan seni parçalarım Çağan.
Çağan.
Sen çok oluyorsun ha.
Asıl sen çok oluyor.
Sana çıkmayacaksın diyorsan bir bildiğin var değil mi? Hı? Bir bildiğin var değil mi?
Sultan bırak.
Tüh. Mal.
Sultan sadece konuştu.
Kendi kaşınıyor.
Sen kaşınıyor.
Çağan sana. İstediğin kadar konuş, istediğin kadar ağla. Kendine zarar verirsin. En fazla bir de dayak yersin dışarı çıkma cezandan başka.
O da annemden dışarı çıktığımda beton alırım geldiğinde kafam fırlatır, ne olursa olsun. Öl, bir şey olmaz.
Ama öl- öldürürsen sen şey olursun.
Sen betonu taşıyabilir misin ki gerizekalı?
Katil olursun.
Sen o betonu bana atana kadar o betonu sana kaç kere atarım ben?
Ya da taş.
Sen o taşı bana atana kadar ben o taşı sana kaç kere atarım?
Keşke taş bile atarız.
Bok.
Ya abla elime balta alıp keserim kafanı.
O baltayla seni doğrarım.
Evin içinde.
O baltayla seni doğrarım Çağan.
Ya da
Bak annem bir şey demiyor, annem seni şımartıyor. Hikmet seni şımartıyor ama ben seni... Bak yemin ediyorum sen sana karşı hepsi yapacağım.
sen karışma anneme, sen karışma bana.
Kardeşim ben senin ailenim.
Ben, senden bana ne, senden bana ne?
Ben senin ailenim.
Senden bana ne? Senden bana ne diyorum, yeter mi lan tamam da diyor. Senden bana ne?
Sadist olabilir.
Anne.
<laughs>
Senden ba bana ne?
Lan senin ablanım.
Bana ne işte, senden bana ne?
Ben sana çıkmayacaksın diyorsam çıkmayacaksın.
Benden sana ne? Benden sana ne?
Bağırma bana. Sus. Bir daha sesini yükseltirsen seni parçalarım lan.
Sen yüksek yükselmeni yasaklı koyma.
Düzgün insan. Sus. Sus. Seni parçalarım Çağan. Dediğim gibi adam olacaksın. Çıkmayacaksın bundan sonra. Annem seni çıkartırsa öyle. Her gün dışarıdasın lan. Seni dışarı...
O bundan sonra bir şey yapmayacaksın.
Sus.
Ne bilgisayar atacaksın, ne de atacaksın.
Sana ne, al elinde tabletini, al elinde tabletini, sen de benim yaptığımı yap. Ben seninle aynı yaşta mıyım lan? Senin yaşın kadar iki katı yaşım var benim.
Anne. Can.
Git lan şuradan.
Anne. Anne lütfen.
Tamam yok Çağan, git.
Lütfen bir şeyler.
Gelmiyor. Bundan sonra yok Çağan. Çok sinirliyim şimdi, seni de elime alırım Kaan.
Lütfen.